Yıllardır savaşmaktan yorgun ve yoksul düşmüş bir millet. Parolası ya istiklal ya ölüm. Ve tarih yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Başkomutan ordusuna son emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Emir kesindi, hedef Akdeniz'di. Dört gün içinde yurt düşmandan temizlendi. Yine bir yirmi altı Ağustos günü bu vatan bizim demişti bin yetmiş birde. Yine gördü tüm dünya, Anadolu Türklerindi. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.